Teknolojinin gelişmesi ve internet kullanımının artması ile birlikte ortaya çıkan yeni suç türü siber dolandırıcılık her geçen gün büyüyen bir tehdit haline gelerek insanların mağdur olmasına neden oluyor. Sosyal medyadaki aldatıcı reklamlara inanmak, kazanç sağlayacak yatırım önerilerinin olduğu internet sitelerine itibar etmek ya da mesajla gelen bir bağlantı adresine girilmesi, mağdurların çok kez farkında olmadan dolandırılmasına yol açabiliyor. Son zamanlarda yapay zeka sistemlerinin de aktif bir şekilde kullanıldığı dijital dolandırıcılığa karşı alınacak basit tedbirlerle ise üzücü durumların yaşanmasının önüne geçebilmek mümkün. Ankara Emniyet Müdürlüğü Siber Suçlarla Mücadele Şubesi'nde görevli Komiser Volkan Akbudak, dolandırıcıların sıklıkla kullandıkları yöntemlerden bahsederek alınabilecek tedbirleri anlattı.
Vatandaşlara karşı izlenen e, en fazla gördüğümüz yollardan iki tanesi. E, birincisi kişisel veri hırsızlığı yapmak için kullanılan zararlı yazılımlar. Bu sayede vatandaşa ait tüm e, kişisel verilerin çalınmaya e, ve depolanmaya, farklı suretlerde kullanılarak yine vatandaşın ayrıca mağdur edilmeye çalışıldığı durumlarla karşılaşmaktayız. Bunun dışında e, yine sahte, dolandırıcılık maksatlı oluşturulan A P K adını verdiğimiz uygulamalar üzerinden vatandaşın banka, kredi kartı ya da kripto varlıklarının çalınmasına yönelik e, hırsızlıklarla en yoğun şekilde karşılaşmaktayız. Vatandaşlarımıza bizim e, bu konunun içerisinde olarak söyleyebileceklerimiz, e, kaynağını bilmedikleri site ya da sayfalara kesinlikle itibar etmemeleri, kaynağını bilmedikleri sosyal medya paylaşımlarından kendilerine gönderilen linkler üzerindeki uygulamaları dijital materyallerine, cep telefonlarına indirmemeleri ve kurmamaları, yatırım yapılabilecek e, sosyal e, medya hesaplarına kesinlikle e, itibar etmemeleri. Bunun dışında e, devletin izin vermiş olduğu yatırım yapılabilecek kurum ya da kuruluşları e, kesinlikle araştırdıktan sonra, yeterli ön araştırmayı yaptıktan sonra bu mecralara girmeleri, e, kendilerini e, yurt dışı numarasından arıyor gibi gözüken ve kendisini yatırım danışmanı, yatırım uzmanı, finans danışmanı, muhasebe müdürü gibi e, sıfatlarla nitelendirilen şahısların söylemlerine itibar etmemeleri, istenilen para ya da kripto varlıkları söylenen adreslere, e, hesaplara asla yatırmamaları e, alınabilecek en basit önlemlerden bir tanesidir.